Merhabalar. Bugün size bizim hesap Sentos'a nasıl bağlanır onu göstereceğim. Öncelikle Sentos panelimizden ayarlar, muhasebe, A P I ayarları, bizim hesaba tıklıyoruz. Daha sonrasında bizim hesap tarafına gidip e-ticaret ayarlar sekmesine tıklıyoruz. Burada e-ticaret yönetim kısmı var. Oradan Sentos'u buluyoruz. Sentos'a tıkladıktan sonra A P I key'imizi alıp Sentos tarafında A P I key kısmını yapıştırıyoruz. Mağaza ismi hiç önemli değil. Buraya istediğimiz ismi yazabiliriz. Daha sonrasında paket set ürünlerin gönderimi. Paket setteki ürünler tekel mi gitsin yoksa tek bir ürün mü gitsin onu seçiyoruz. Otomatik gönderimde ise siparişlerimi manuel mi göndereceksiniz bizim hesap tarafına yoksa otomatik mi, onaylandığında mı gidecek onu seçiyoruz. Ardından şu an A P I'miz aktif. A P I'yi bağlar bağlamaz bizim hesap tarafındaki ürünlerinizin çekimi otomatik olarak başlıyor. Bu ürünlerinizin yoğunluğuna göre kısa veya uzun olabilir. Teşekkür ederiz. İyi günler dileriz. Hoşça kalın.